Yeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün M24 full M24 vs atıyoruz. Daha önceden atmıştık. Şimdi yine atıyoruz. Minecraft diyorum işte, PUBG. Hadi bakalım. Nasıl bir maç geçecek? Çok bence güzel geçecek ya. Yenebiliriz. Yeneriz. O kim oğlum? Oh, bam bam bam. Bu z bu z. Oğlum bu botmuş. <laughs> Bot değil de yani. Gel bakalım, gel bakalım. Gel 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 gel. Kardeşim gel gel. Lan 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 lan. Göz yer misin? Göz yer mi? Has has has. Ye artık şu gözü yani. Kaç saattir. Tamam işte, tamam, tam sırası. Yat aşağı bebek. Ben buna göz atarım. Uy! Edit yapın arkadaşlar. Edit edit. Ben atarım bam bam. Bir de söz verecek, gelmeyecek. Hepsini aldatacak şarkısını koyun arkadaşlar. Yaparsanız edit eğer. Gel gel. Bu arada adam sıfırmış. Sıfır mı lan adam öyle? Daha yeni sayısı. Gel gel. Aha. Ben bunu alırım ki. Lamba. Mango. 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 Aa yedi. Göz yedi ama ölmedi. Ben Marcelo.
Ya nasıl? Çevirir mi ki? Bence çeviremez. Of. Of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel gel. Beyin yapan yap. Ben. Gel gel. Lamba. Yumruk yemeyeceğim. İstemiyorum, istemiyorum. Kaç. Yes. Yes. Oh. Korktum ilk başla. Oh. Arkadaşlar son dakika alana girme. Girdim. Gel. Lamba. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Gel bakayım. Yedim aşağına oğlum. Lamba. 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 Hayır. Hadi. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Of, yat aşağı. Dakika 10. 10'a 5 saplamışım buna. Bam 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 diye kakan işte. Gel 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 gel. Lamba. Danik. Oy! Bam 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 yedirdim sana kardeş. Onu da yeseydim. Danik lamba. Yat aşağı, yat aşağı. Gel bakın başak. 7 7 7 7 7. Zaten 2 sayı kaldı, beklesin bu. Arkadaşlar bunu comeback diyorum işte ya. Ya nasıl? Yo, şunu ye o zaman. Tamam işte, tamam, tam sırası. Bugün bir tane daha PUBG Mobile videosu çektim. Uy! Yat aşağı kardeş. Gel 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 gel. Danik lamba. Lamba la la. Diyak. Ya oğlum ananın avradını. Gel lamba lamba lamba. Danik. Dandik. Senin ismin ne? Dandik benim ismim. Anladın kardeş.
Ben o tavayı yemem ki. Gel son. Ananı yedim lan. Helal olsun da. Adam comeback atacak sanki bak. Bam bam. Arkadaşlar bir dakika, ben bir yere gidip geliyorum. 2 dakika. Geldim arkadaşlar ha. Geldim. Bir el daha girek hadi bakalım. Yeneceğiz ki herkesi. Hayalleri. Hadi oğlum artık başla. Dom canım. Oğlum ben bunu yenerim ki. İlk turdan. Oo, güzel güzel güzel. Kötü oynamıyor ama beni yenemez. Of. İlk vuruştan da öyle beş tak diye bir ses gelmezdi yani. Gel gel. Hayali. Var ya, tavayı fırlatmasaydım ben bunu 2 dakikalık edemiştim. Yat aşağı dedi. Dedemin aşağı kıyala. Aşağı aşağı. Yat aşağı. Bak şak. Ananı. Ah öleceğim. Oo, oğlum bu beni yener ki. Comeback gelir mi? Comeback. Gelecek, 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 gelecek. Gelecek, gelecek. Comeback, comeback, comeback. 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 Comeback gelir, gelir, hadi gelir, hadi gelir. Yat aşağı. Comeback. Bam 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 bam. Ripem ya. Hasbina. Çay ya. Uzatma şu işi arkadaşım. Arkadaşım. Ah. Analiz. Yat aşağı. Analiz yat aşağı. Yat aşağı. Adam maçı çevirdi mi? Gerçekten çevirdi mi? Baş edeme. Ya oğlum ben salıyorum. Oynayamıyorum ki düzgünce. Oynayayım mı arkadaşlar? Tamam bu.
Bu kaşındı var ya, bu kaşındı. Güzel vurdu lan. Oha, çok iyi vurdu. Lamba. Danik lamba. Ya bu niye tekte gitmiyor? Allah Allah, sürekli. Ben tekte gidiyorum ama. Ya bak, tekte gitmiyorsun. Kardeşim tekte gitsen anlayacağım. Ama tekte gitmiyorsun işte. Ha? Yattım mı aşağı? Yalladım mı da aşağı? Çevirdik mi de aşağı? Ya aşağı. Uy ya. Blablabla. Bam bam bim bim bim. Bim. Bam. Don. Kon. Başlatak din daştan dan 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 din. Yalan. Mıymış? Ne doldu? Ben baş edemedim. Yalan. Uy, yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Maç çevirme. Hele le. Le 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 le. Le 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 le. Le le. Le le. Le le. Hayır. Hayır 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 hayır. 1300 1300. Sıkıntı yok. İki tane daha vurmamız lazım. Baş edemedim. Ya. Değil. Yani. Geç. Tut şunu kardeşim. Yat aşağı. Dün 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 dün. Lerimi yattım ben sana. Hayır. Hayır. Tak tak lile. Uf. Bunu yes. Bunu yer mi? Bunu yer mi? Sallattım kafayı. Sallattım kafayı. Sallattım kafayı. Bu. Allah belanı canım. Allah senin bin bir türlü belanı. La oğlum bu adam çevirecek mi yoksa da çeviremez. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.